Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta e, gördüğünüz gibi ot- otuz altı rütbeyim. Yani ben Battle Pass almadım tabii ki. Ben de sizin çoğu kişi gibi oyuna para yatıramayanlardanım. Ama para yatırmadan otuz altıya geldim. Bugün otuz yedi olacağım. E, kırkta da e, mega kutu veriyormuş. Bakın arkadaşlar, size bir taktik. Ee, bakın şimdi bunun bu sezonun bitmesine bir ay var. Şimdi on elmas, ot- yirmi elmas otuz, on daha kırk, bir yirmi daha altmış, bir on daha yetmiş, bir yirmi daha doksan ve bitti. Bakın, bu sezon doksan elmas. Eğer buraya elli bire kadar gelirseniz doksan elmas aldınız. Hiç elmaslarınızı hiçbir şey harcamayın. Ben harcamıyorum. Şimdi ben otuz altıdayım. Bir on daha alacağım ve bir yirmi daha alacağım. Yani yüz elmas olacak benim elmasım. Çünkü ben önceden on altı elmasım daha vardı. yüz. Diğer Battle Pass'te eğer e, sezonun sonuna kadar, yani elli bire kadar bir daha gelirseniz ne olacak? yüz yetmiş taş. Yani Battle Pass'i bedava Brawl, abi ben buna Battle Pass diyesim geliyor hep. Brawl Pass'i bedavaya getirebilirsiniz. Yani bu taktiği yapın. Ben yapacağım. Önümüzdeki sezon e, ben Battle Pass, Brawl Pass alacağım. on iki düşman yok et, El Primo ile oyna. doksan bin hasar ver. Tek hesaplaşma modunda savaş. Tamam arkadaşlar, şu görevleri yaparım. Yap, konuşamadım la. Yapalım. Yani taktik çok basit gördüğünüz gibi. Yani bu taktik, yani elmasınızı sakın gidip skina, skina falan harcamayın. Yani çok saçma. Yani artık mega kutuyu da harca, mega kutuya da harcamayın. Elmaslarınızı Brawl Pass için ha- biriktirin. Durun ya, ben geliyorum hemen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şey, tele, Wi-Fi internetim kötü olduğu için babam annemin e, evin Wi-Fi interneti, kendi internetime bağlandım. Bu arada bu interneti de şey için aldım, video çekmek için. E, çünkü harçlığımdan para aldım ve kendime şey, ne denir ona, İnternet aldım. Çünkü abi video çekemiyordu valla. Hani ben bir dört haftadır falan video çekemiyorum ya. Sebebi bu arkadaşlar. Video çekilmiyor. Ya abi vallahi denedim. yüz kere denedim, internet sorunu. İnternet sorunu kadar başınıza taş düşsün. Gel gel. Yiyeyim seni be.
Allah belanı vermesin. Heh, kaç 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 kaç. İkimizin de onun canı daha az kaldı ama. Hah, ben daha güçlüyüm. Sen yokken biz vardık Rosa. Hop gel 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 gel. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Rosa'ya ulti atmayacağım. Bu salak niye bu, bunu yapıyor hep? He bak bu sefer atlamadı. Çakal beni mi kandıracaksın? Çakal seni az çakal değilsin Rosa. Gelme lan buraya. Gel bakayım sen sen. Sen çok oldun ha. Allah belanı vermesin. Rosa, Rosa bunu bana yapamazsın. Ulti. Kaçıyorum, kaçıyorum. İkisi de beni kovalıyor. Birbirinize sıkın pezevenkler. Salak ben, benim canım doldu artık. Ben ortaya giriyorum. Ne haber? Frank, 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 Frank. Frank, Frank, Frank. Hiç de bana sıkmıyor. Ay yazık ya, adama yazık valla. Acıdım şu an adama. Ama maalesef Frank bu oyunda acısam da öldürürüm. Yani maalesef bu oyunda ben böyleyim. Bul vardı orada. Bul ağzına sıçayım. Ama şimdi adam da iki enerji öldüremezdi adam. Sokarım sana. Ben El Primo. His kill. Lütfen. Bak bana ulti atma. Canımın içi. Seni seni çok seviyorum. Abi. Bokunu yiyeyim. Bana, bana ulti atma. Ağzına sıçtım. Heh, kazandım. Çok basitti. El Primo'yla kupa kasmacalar. Görevleri de tamamlıyoruz ha. Şöyle hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken yeni Hungry Shark köpek balığı oyunu videosu çektim. O videoyu da bu videoyu izleyenler lütfen izlesin. Ee, lütfen yani çok önemli. Ee, ve hangi köpek balığını almamı isteyen istediğinizi yazın. Ah be abi, adam beş yüz yirmi beş yüz yirmi vuruyor. Vurmasana be. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Allah belanı vermesin. Tamam abi abi abi, abi. Sokarım ben sana. Çekil önümden, çekil. Çekil.
Öldürme ya abi, vallahi öldürme ya. E, oğlum öldürün, öldürmeyin lan. Ağzınıza sıçayım ikinizin de. Var ya siz oçsunuz ikiniz de. Piç. Size demiyorum arkadaşlar. Onlara diyorum. dört yüz elli iki. Bir rütbe atlayayım ya. Bir rütbe atladığım an videoyu bitireceğim. Brock ağzına sıçarım senin. Benim yanıma sakın gelme. Shelly. Bu arada arkadaşlar size e, Pokemon Go oyun videosu, po- Pokemon bilenler varsa Pokemon Go'yu ben yani eğer Pokemon Go oynamak istiyorsanız bu videonun altına yazın. Çok istiyorsanız size Pokemon Go'yu Türkiye'de artık yasaklandı ya, nasıl tekrar indirebileceğinizi gösterebilirim. Hem de çok basit. Yani on beş dakikanızı almaz. Şey, yorumlara bir kişi bir kişi bile gösterin yazsa videosunu çekerim. Geber. Kilimi çalacaktı piç Pam. Ama izin vermedim. Şu sezon sonu da çok kötü olmuyor mu ya? Sezon bitiyor. iki yüz kupa kaybettim ya. Ben kupa kaybetmek istemiyorum. Y-, yıldız puanı da istemiyorum. Ben şey istiyorum. Kupalarımı geri istiyorum. Sen kolsuzsun. Seni dünyanın en kolsuz insanı ilan ediyor ve kutsuyorum. Ya vurmasan oğlum. Öldür lan, öldürsün lan inşallah. İşte bu be Leon gücü be Leon. Adamım benim. Al bakayım sen. <laughs> Abi bu arada Leon da çok güçlü ya. Onu en son, en son değil. Bir iki ay önce buff geldi. Abi çok güçlendi ya. Ben şu an en iyi efsanevi benim için Leon. Ve bende yok. Dırırı dırırı. Heh, otuz yedi oldum be sonunda. Büyük kutudan yani çok bir şey, çok umutlu değilim. Açma, aça, açalım diyorum ama boh da çıkabilir yani. Evet, boh çıktı. Bu arada ezan okunuyor, tövbe tövbe. Bu arada dediklerimi anlayanlar bu videoya yorum atsın. <laughs> Anladınız değil mi ulan? <laughs> Hani bir tane şey vardı ya, neyse söylemeyeceğim. Bak, iki tane işaret vardı. Ne? Dynamike'ın o şeyi. Lan basmadım mı ha? Üstüne mi basmam lazım illa? Tamam. İkincisi hangisi? Artık gitsin şu işaretler. Görüp görüp heyecanlanıyorum, sonra bakıyorum hiçbir şey değillermiş.
Tamam. Bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.